Çanakkale'nin mistik bölgelerinden birinde Asos'tayız. Mavi ile yeşilin iç içe olduğu oldukça huzurlu bir yerdeyiz. Tüm sevdiklerinizle dilediğinizce tatil yapabileceğiniz sakin, sessiz, huzurlu bir pansiyondayız. Sayın Sevim Oğuz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sizinle tanıştığımızda çok sevindik.
Ben de.
Öncelikle çok güzel ağırladınız bizi, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Pansiyonumuzdan bahsedelim. Gelecek olan konuklarımızı nasıl ağırlıyorsunuz? Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz? Biraz bilgi verelim isterseniz.
Ekibimiz burası 6 odalı bir yer. İkisi taş bina, Asos taşından yapılmış. Diğerleri baraka diye adlandırdığımız 4 oda. Asos Kadırga Koyu'na hakim manzaralı.
Harikulade bir manzara.
İki elemanımız var karı koca olaraktan. Güvenliğimiz mevcut. Bu Covid hastalıklarına karşı bütün önlemlerimiz alınmış bir durumda.
Hem Covid-19'a karşı aldığınız önlemler, hijyenik steril önlemler, hem de insanlarımızın, buradaki misafirlerimizin rahat ve huzurlu bir tatil geçirmeleri için aldığınız güvenlik önlemleri var.
Evet. Evet, evet, evet.
Biz sizinle sohbetimizde bunları iyice öğrendik. Bizler de gelmeyi düşünüyoruz çünkü. Ve Asos taşları deyince yazın serin, kışın sıcak tutan taşlar.
Aynen öyle. Aynen.
Spesifik bir özellik bu.
Evet, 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 evet.
Her yerde yok galiba.
Yok, sadece buraya özel.
Bir de bildiğim kadarıyla bütün ruhsatlara sahipsiniz. Bu çok önemli bir ayrıntıdır.
Evet, evet, evet. Bütün ruhsatlara sahibiz.
Kaç yıldır hizmet vermektesiniz?
2 yıldır, 2 yıldır.
Memnun musunuz Asos'tan?
Çok memnunum, çok seviyorum burasını. Havası güzel, sakin, huzurlu. Doğa, tabiat, her şeyle iç içeyiz.
Sevim Hanımcığım, buradaki sunumlarınızdan da bahsedelim. Oldukça güzel bir mutfağınız var. Neler yer alıyor mutfağınızda?
Sabah kahvaltısı dahil müşterilerimize. Bunun için de istek ve arzuya göre mangal yapıyoruz. Balık, et, tavuk. Arada bir de çorba çıkartmayı düşünüyoruz. Bu kadar. Menümüz, mezelerimiz var.
Mezeleriniz de var.
Evet.
Mangal keyfi burada muhteşem olur değerli izleyicilerimiz. Manzarayı görüyoruz zaten.
Severiz. Hayvan severiz.
Aman tanrım, bir köpeğimiz var, onu gördüm.
Evet, evet. Hayvanımız var, kedimiz var, köpeğimiz var. Her isteyen müşterimiz yanında hayvanlarını getirebilir.
Bu çok önemli. Petleriniz varsa, evcil hayvanlarınız varsa Sevim Oğuz Hanımefendi der ki sizleri tatile bekliyoruz. Hatta evcil dostlarınızı da sizlerle beraber ağırlayabiliyoruz demek de bu çok güzel bir ayrıntı.
Evet, evet.
Peki izleyicilerimize davet anlamında neler söylemek istersiniz son olarak konuklarımıza?
Vallahi huzuru arayan, sessizliği, sakinliği arayan, tabiatı seven herkesi bekliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günler diliyoruz size.
Sağ olun size de.